Herkese merhaba. Bugün sizleri bahçeden selamlamak istedim. Malum pandemi sürecinde çok sıkılıyoruz. Bugün size bir doktora öğrencisinin bir günü nasıl geçiyor? Pandemiden önce ve pandemiden sonra nasıl değişti? Bu pandemi süreci bizleri nasıl etkiledi onu anlatmak istiyorum. Öncesini ve sonrasını kısa bir film şeklinde size hazırlamaya çalıştım. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Pandemiden önce okula gideceğim için yataktan kalkmak zor geliyordu.
Alexa, good morning.
Okay. Good morning. Writer Harriet Beecher Stowe was born on this day in 1811.
Pandemiden sonra ise daha erken kalkmaya alıştım ve gerçekten daha zinde hissediyorum. Sabahları 10 dakika Tibet egzersizi yapıyorum. Uzmanı değilim ama isterseniz daha sonra bu egzersizle ilgili size bilgiler verebilirim. Birlikte konuşabiliriz. Sabahın erken saatlerinde genelde daha üretken oluyorum, daha verimli çalışabiliyorum. O yüzden bu egzersizden sonra hemen çalışmaya başlıyorum. Okula gideceğim zaman kahvaltı yapmaya pek vaktim olmuyordu ve hızlıca sandviç hazırlayıp onu yiyordum.
Alexa, start my day.
Right now in Lowell, it's 21 degrees Celsius with cloudy skies. At the moment, traffic on your commute looks pretty clear. The fastest route takes about 4 minutes via East Meadow Road and University Avenue. Tuba Ceren, here's what's new.
White House economic advisor Larry Kudlow on Fox's Sunday Morning Futures. Kudlow also reacting to the warning issued.
A million or hundreds of millions in sales, NetSuite gives you visibility and control so you can manage every penny with precision. Join over 20,000 companies who trust
Alexa, stop.
Deneylerim varsa önce laba geçiyordum. Yoksa ofiste bilgisayar başında çalışmaya başlıyordum. Zaten ofisim ve labım karşı karşıya. O yüzden birinden birine geçmek zor olmuyordu. Pandemiden sonra ise laboratuvarda işim olmadığı için ve dolayısıyla evden çıkmadığım için güzel bir kahvaltı hazırlayabiliyorum ve uzun uzun kahvaltı yapabiliyorum. Kahvaltıdan sonra kaldığım yerden çalışmaya devam ediyorum. Amerika'da yemekhane kültürü yok. Bu yüzden çoğu insan öğle yemeğini evinden getiriyor. Ben de pandemiden önce öğle yemeğimi çantama hazırlar öyle giderdim. Pumpkin spice latte yapmayı öğrenmiştim ve öğle yemeğinden sonra ofiste kendim hazırlayıp içebiliyordum. Sonra yine işbaşı tabii ki. Lab işlerim bazen o kadar uzun sürüyordu ki labdan sabaha karşı çıktığım bile oluyordu. Ama lab işim olmadığı zaman istediğim yerde çalışma özgürlüğüm de vardı. Hocam sağ olsun. Ve emeklerimin karşılığını alabildiğimi düşünüyorum. Tabii arada kaçamak da yapmıyor değildik.
Home, peace in the world. Thank you.
What does Raka mean? I don't know either.
Means
Şimdiye bakarsak güzel kahvaltı yaptığım için ve erken kalktığım için yemek yemek yerine öğle saatlerinde uyumayı tercih ediyorum. Öğleden sonra yoğunluğuma bağlı olarak artık YouTube kanalımla ilgileniyorum. Pandemiden önce işten çıktıktan sonra yoga ya da salsa gibi aktiviteler yapıyorduk. Eve gelişimiz geç saatleri buluyordu.
Alexa, I'm home.
Well, hello. I'm very happy you're here. Here's a station for you, Easy Pop, on Amazon Music.
Pandemiden sonraki tek aktivitemiz yürüyüşe çıkmak ve yaşadığımız mahalleyi keşfetmek. Bu sayede bir komşumuzun araba koleksiyonu yaptığını fark ettik. Önceden eve geç geldiğim için sabahtan slow cooker'a yemeği koyuyordum. Akşam yemek hazırlamakla vakit kaybetmiyordum ya da hazır yemek yiyorduk. Ama şimdi akşamları istediğimi uzun uzun hazırlayıp uzun uzun yiyebiliyorum. Koronadan önceki dönemde yemekten sonra vaktim ve halim kalırsa hobilerime zaman ayırıyordum.
Alexa, good night.
Good night. Hope you had a great day.
Koronadan sonraki hayatımda favorim olan bütün dizileri izlemeye vakit bulabiliyorum.
Alexa, good night.
Good night. Talk to you tomorrow.
Bu süreç benim hayatımı biraz daha düzene soktu diyebilirim. Bundan faydalanmaya çalıştım. Bu süreçte boş boş oturup sıkılmak yerine laba gidemiyorum madem bir şeyler yapayım dedim ve proposal'ımı tamamladım bu dönemde. Proposal nedir diye sorarsanız tezinizi vermeden önce, birkaç yıl önce bir sunum yapıyorsunuz komiteye ve diyorsunuz ki ben tezimde bunları bunları başardım ve şimdi bunları bunları yapmak istiyorum. Sizin için de uygun mudur? Komite sizi başarılı buluyorsa artık bir doktora adayısınız ve çok şükür ki beni başarılı buldular. Ben verimli geçirmeye çalıştım bu süreci. Umarım sizler de verimli geçirmeye çalışıyorsunuzdur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.